A-Star ekranlarından herkese iyi akşamlar dileyerek Yener Sabanla Fikirhane programımıza başladık. Bugün program konuğumuz Emekli Albay Orkun Özeller bizle birlikte olacak. Kendilerine hoş geldin diyerek yayınımıza başlayalım.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, ben de öncelikle değerli komutanımıza bizleri kırmayıp yayınımıza katıldığı için hoş geldiniz diyorum değerli komutanım. Öncelikle geçmiş olsun diyelim. Neden dolayı da zaten üzüldük. Talihsiz bir hadise yaşadı değerli komutanımız. Kısa bir süre diyelim bir mağduriyet yaşadı. Giderildiği için de gerçekten çok mutlu olduk. Çünkü Sayın Komutanımızı en son program yaptık. Ertesi gün bu talihsizlik yaşandı. Aslında komutanımızın daha önceki açıklamalarıyla alakalı bir mahkemelik aynı açıklamalar üzerinden gidiliyordu. Burada da tabii ki önce biz de şahsımızda çok üzüldük. Yine de üzülüyoruz. Geçmiş olsun. Çünkü vatanperver, vatanseven bir çok değerli bir isim Orkun Özeller. Değerli komutanım, öncelikle tabii ki Türkiye'deki ve dünyadaki gelişmelere baktığımız zaman bir Suriye bataklığına mı geçen Cumhurbaşkanı Suriye'yi yeniden inşa edeceğini ve Suriye'nin kalkınacağını sanki Suriye yönetimi ve yapısı elimizde gibi açıklamalar yapılıyordu. Suriye'de tekrar çatışmalar çıktı ve bugün de Dışişleri Bakanı ve MİT Başkanı İbrahim Kalın basın açıklaması ve buradaki programlara katıldıklarında konuşmaları dahi tercüme edilmeden basın toplantısı yarıda kesildi, kapatıldı. Suriye'de bir asker gözüyle şu anda Türkiye gerçekten Suriye'yi kontrol edebiliyor muyuz? Suriye'de istediğimiz sonuçları alabildik mi? Suriye nereye gidiyor?
Yani tabii öncelikle Suriye konusunda <clears throat> Türkiye'nin ne kadar etkili, ne kadar etkin olduğunu sahada bulunabilseydim, şu an sahada orada olsaydım çok daha net ve isabetli olarak konuşabilirdim. Fakat buradan ve bölgeden almış olduğumuz haberler, gelen bilgiler ile beraber dünyadaki bu bölgedeki gelişmeler ile beraber bir sentez yapıp bir değerlendirme yapabilme imkanımız çerçevesinde ne oluyor, ne olmalı, Türkiye ne yapmalı sorularına cevap vermeye çalışayım. <clears throat> Evet, bu Türkiye'de, düzeltiyorum, Suriye'de malum HTŞ'nin, El Golani'nin ülkede bir anda ele geçirmesi, daha doğrusu bu gerek Amerika ve diğer İsrail gibi güçlerin, Rusya'nın da bilgisi ve izni doğrultusunda bir planlama gereği sanki Suriye'yi Esad rejiminden temizleyen El Golani, El Şara Suriye'de kendi hükümdarlığını bu emperyal güçler vasıtasıyla kurdu.
Evet.
Ve süreç bundan sonra devam etti. Tabii ki İsrail'in Gazze'yle olan çatışma durumu, İsrail'in Suriye'ye yeri harekatı, bunlar hepsi Suriye'de çok güçlü, çok yönlü müdahalelerin olduğunu göstermekteydi. Suriye'nin tabii ki bizim açımızdan en önemli hususu toprak bütünlüğü korunması ve güneyimizdeki hudutlarımızın güvenli bölge halinde bir terör yapılanmasının olmaması ve buradaki <clears throat> PKK uzantısı güçlerin Türkiye'yi tehdit edecek bir pozisyonda olmaması gerekiyor. Bu doğrultuda Türkiye politikalar belirliyor, çalışmalar yürütüyor. Amerika'da birçok faktörü kontrol ederek, kontrol etmeye çalışarak kısmen bu aktörlere kendi kazanımları doğrultusunda böyle bir parmak ağızlarına adeta bal çalarcasına bir şeyler yaparak kendi isteği doğrultusunda bir yapının ve İsrail'i koruyan bir coğrafyanın vücut bulması için gayret ediliyor. Buradaki ana aktör aslında her ne kadar Golani gibi gözükse de ana aktör, HTŞ grupları gibi gözükse de YPG. Çünkü YPG Amerika için belki son 100 yılın en büyük yatırımı, en büyük harcamalarını yaptığı ve bölgeyi şekillendirmek için kullandığı unsurlar. Tabii ki bu arada sözde terörle mücadele, IŞİD'le mücadele kapsamında kullandığı unsurlar. Bunların bölgede hakim olması Amerika'nın isteği doğrultusunda hareket etmesi söz konusu. Tabii ki Türkiye için de bu Tam tersi Türkiye'nin güvenliğini tehdit eden bir unsur. Peki bu durumda Amerika'nın istekleriyle Türkiye'nin istekleri ve tabii ki İsrail'in istekleri birbirleriyle çatışıyor. Bu çatışmadan Türkiye nasıl galip çıkacak? Efendim 10 Mart'ta yapılan malum anlaşma gereği YPG'nin Şam'daki unsurlara entegre olması söz konusu olacaktı. Zaman içerisinde bu çok konuşuldu, toplantılar yapıldı. Acaba nasıl olur? Öyle mi olur, böyle mi olur? Önce dediler bu iş olmaz, sonra olur. Tabii ki Türkiye'de bu esnada bölgede YPG'nin mutlaka Şam hükümetine, oradaki askeri yapıya entegre olmasını şart olduğunu öne sürüyor ve olmazsa olmaz olarak bir kırmızı çizgi olarak diretmekte. Fakat bunun 2026'ya kadar olan süre içerisinde gerçekleşmesi hedefleniyorken bugün 2025'in artık son günlerini yaşıyor olmamıza rağmen ortada daha bu entegrasyonun söz konusu olabileceği mümkün gözükmüyor. Burada şöyle bir parantez açalım. YPG unsurlarının Şam birliklerine, Şam'ın askeri ordusuna daha doğrusu Suriye ordusuna entegre olabilmesi şunu ifade ediyor. Oradaki yapının bir bütün halinde mi yoksa parçalara dağılarak bireysel olarak Suriye ordusu içerisinde yer alması mı? Bu YPG'nin bireysel olarak küçük birliklerle Suriye içerisinde dağılmasını kabul etmiyor. Diyor ki beni diyor işte 3 tümen, 3 tugay veya 3 birimini muhafaza ederek bu Şam ordusunda ben bulunmak istiyorum diyor. Şimdi bu kabul edilebilir bir teklif olduğunu varsayalım. Ve Şam hükümeti de tamam sizi bir bütün olarak Şam ordusu içerisinde kullanmayı kabul ediyoruz dese bile bakın biraz gerçekçi olmak lazım. Bu YPG'nin elindeki silahların seri numaraları, sicil kayıtları, bunların bakım alanları, miktarları hepsinin tek tek ayrı ayrı ne yapılması gerekiyor? Şam ordusuna verilmesi gerekiyor.
Buradaki yapılanmanın, komuta kademesinin belirlenmesi nasıl olacak? Bu tamamıyla kendi YPG'nin kendi belirleyeceği unsurlar mı oluşacak? Yoksa Şam mı müdahale edecek? Bakın bunların hepsi bir soru işareti ve bu bir bütün halinde bile Şam ordusuna entegre oldum diyebilmesi aslında fiziken bile mümkün gözükmüyor. Bu silah sistemlerinin efendim mühimmatlarının nereden geleceği, ikmalleri, bakım